Haber ya. Herkese günaydın. Günaydın. Marmara'ya geldik. Bekliyoruz.
Evet, 5 dakikası var. Tam olarak. Saat kaç? 8'e 20 geçiyor.
8:20 geçiyormuş.
20 dakikada.
Biz biraz erken geldik de hazır gelmişken <laughs> kahvaltı edelim dedik. Ve Pendik YHT'ye geldik. <laughs> Bir kimlik kontrolü sonrası geçiş sağladık. Şimdi trenin gelmesini bekliyoruz. Vagon 3 diyor. Burada vagon sayıları var. Vagon 3'e doğru gidiyoruz.
Kolay gelsin. Ya şeye soracaktık. Doğu Ekspresi nereden binebiliriz diye.
Eksprese buradan birinci perondan.
Buradan gideceğiz değil mi?
Aynen gidebilirsin. Oradan birinci perondan eski gara geçeceksin oradan.
Eski yere gideceğim.
Aynen.
Tamam. Merhabalar. Yemek yedik, kahve aldık. Şimdi de yavaş yavaş eski otogarmış. Ankara'da eski otogar varmış. Oraya gideceğiz.
Otogar değil, gar, eski gar.
Eski gar.
<laughs>
Doğu Ekspresi oradan kalkıyor. Oraya doğru gidiyoruz.
Aynen.
Ne haber Nilgün?
İyiyim. Şu an Ankara'dayız. Ankara garındayız, tren garında. 11'de Pendik'ten bindiğimiz yüksek hızlı trenle saat 4'te Ankara Gar'da olmuş olduk. Saat 17.55'te Kars trenimiz var. Onu bekliyoruz.
Güzel. Nasıl geçti yolculuk?
Güzeldi. Yani keyifliydi. Böyle sıkıcı bir şey yoktu. Yollar açıktı dermişim. <laughs>
Aa, en başta bu arada şey oldu ya. Bir
Son iki şey.
Gebze'de şey olmuş. Son iki vagon raydan çıkmış.
Evet, raydan çıkmış.
Bir orada bir bekledik.
Aynen.
Sonra haberlere bakınca gördük ne olduğunu.
Bu arada İstanbul'a gelişte oluyor bu. Yani Gebze'ye gelirken değil mi?
Evet.
Evet.
En son işte oradan çıkıyorduk. İstanbul'dan çıkacaktık yani. Orada bir kaza olmuş.
Aynen.
Ama kimse ölmemiş galiba.
Evet, çünkü yolcu yokmuş.
Boşmuş.
Hı hı.
Aha. Büyük geçmiş olsun.
Evet. Onun dışında
İşte sağ salim geldik şu an.
çok güzel. Bir gün olacak, sürecek yolculuğumuza yaklaşık bir saat sonra başlayacağız.
Evet. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Büyük bir heyecan içerisindeyim. <laughs> Bismillah.
Burası galiba.
Üçüncü oda olması 13 diyor.
Zaten 16
13'e 14 mü? 13 19 mu neydi?
16 bak zaten koltuk var.
Tamam.
16 15 karşısı 14 13.
Evet.
Tamam.
Hepsi bize ait olduğu için
Evet.
arkadaşlar vagondayız. <laughs>
İnanılmaz.
Merhaba. Sonunda evet, şöyle öyle daha iyi olacak ha. Vagonumuza geldik. Acayip değişik, heyecanlıyız şu an. <laughs> Şöyle ufaktan göstereyim.
Evet.
Böyle bir şeyler var buralarda. Buradan klima milima var. Sıcaklığı falan böyle ayarlayabileceğiz herhalde. Yani bu da güzel olacak.
Çok güzel ya.
Böyle küçük bir yer.
Evet, küçük böyle. Yani.
<laughs>
Şöyle. Koltuklar mesela deneyecek olursam. Mesela. İşte hazır.
Şöyle çıkarsam.
Örtüyü koyacağım. Bu kadar. Yani ben buraya rahat sığarım. Sen biraz sıkışacağım.
Evet. Bir 78'im ben. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Aktaracağız sizlere. Klima var ya.
Bir de düşün, ben tişört ve böyle ince bir hırkaylayım. Şu an inanılmaz sıcak.
Evet. Evet, şu an Ankara'da hava da güzel.
Hava güzel, evet. Tabii diğer tarafları bir bilmek <laughs> lazım.
O Ford minibüsü toprağın altına gömdüler ya öyle. Vallahi bak üstüne.
Bileklerimi ekledim. Ne kapanıyor sonra?
Bilet kontrol. Biletler hazırlıyoruz. Bilet kontrol.
Kolay gelsin.
Şu barkodları okutalım teker teker.
Tamam. 1, 2.
Merhaba hocam.
Teşekkürler abi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Oo, ne var burada?
İki yastık vermişler. Yine içine bakalım.
İki de pike mi? Ha, bir çarşaf.
Şöyle yastık kılıfı, çarşaf ve pike var.
Ha, güzel.
Biz bir tane daha şey getirmiştik, yastık kılıfı temiz olsun diye.
Aha.
Onları da sereriz.
Aynen aynen. Ha, bunlar değil bak. Gayet güzel, temiz gözüküyor değil mi?
Evet, evet. Şeyler çok güzel yani, temiz, ütülü.
Aha.
Gerçekten güzel yani. Şey, pike de öyle aynı şekilde temiz.
Bu bizi idare eder ya her türlü.
Temiz ya, temiz. Nasıl günaydın?
Böyle bir yer var. İşte bize yakın diye biz bunu kullanıyoruz. Oo, biraz soğuk.
Aa, köpeğe bak, Hamza'ya benziyor, Hamza'ya benziyor.
Oturayım bari.
Burada 5-10 dakika durabiliyormuşuz.
Kalkıyormuş.
5-10 dakika durabiliriz dedi ya.
Şimdi söylüyor, kalkıyor diyor.
Az önce anons etti ya adam. <laughs> Ben gidiyorum. İndik şu an, kaçıyorum ben. Görüşürüz, günü gün. Biraz hava alabilirsiniz dediler burada. Bir gün.
Köpeğe bak.
Ne yapıyorsun?
Çok güzel. Erzincan'dayız şu an.
Erzincan'da mıyız?
Evet.
Gel götürelim bunu da.
Hadi gel gidiyoruz.
Of of. Pis.
Sakin ol. Bak abla seslendi sana.
Oo. Saat 5 gibi bir şey. Daha Erzurum'a varamadık. Az önce değil de bir saat önce falan bir şey geldi. Bir görevli abi geldi. Dedi ki cağ kebabı istiyor musunuz? İstiyoruz dedik. 30 liraymış. Yazdı, ismimizi yazdı bizim. Tek tek bütün yerlere sordu işte. Orada herhalde duracak. Sonra bir cağ kebabı yiyeceğiz.
Erzurum'a vardık. Bu ne ya acaba?
Valla salatalar, tatlılar, ayranlar.
Merhabalar. Saatlerimiz 10'a 10 var. Ve biz hala trendeyiz. Şu an Sarıkamış tren istasyonundayız galiba. Ve yerlerde kar var. Bakın bakalım. Uzun bir yolculuk oldu bu. Umarım bugün <laughs> varabileceğiz Kars'a. Uzaması biraz can sıktı tabii ama arada bir yattık uyuduk yani yemek sonrası dizi falan izledik vakit geçsin diye de. Toparladık.
Sadece yastık mı vardı burada?
Yastıklara kalacak. Biraz şimdi. Sanırım geldik galiba.
Evet. Bir maceranın sonunda.
Saat kaç bilmiyorum. Zaman kavramını unuttum artık. Hangi yılda olduğumuzu hatırlamıyorum.
10'u 20 geçiyor.
Bundan önceki hayatımı unuttum.
Abart. <laughs>
Geldi.
Hazır mıyız?
Kalbimizde.
Revizör arkadaşlar araya ses konduktörü.
Bir fotoğraf çekebiliyor muyuz selfie acaba?
Oh. Kar.
Neyse çıkışına bakarız. Aa, beklediğim kadar soğuk değil ya.
Evet yani o kadar soğuk yok şu an.
Gerçekten. Ha, korktuğum kadar soğuk yok.
Oh be. Bir gün, bir gün.
Hadi görüşürüz. Evet geldik. Kars Park Otel. Sonunda Kars'tayız yani. <laughs> Yarın da ilk uçakta. <laughs> Evet. Ne diyorsun?
Yarın kahvaltı kaçta başlıyor?
30 saat süren.
Ay evet ya, 6.30'da inmemiz gerekirken 11'de inmemiz.
Bir daha raylı bir şeyler bilmek istemiyorum bir daha ya. <laughs>